Oo, Ebubekir Yoğurtcu. Oo, Ebubekir Yoğurtcu. Oo, Ebubekir Yoğurtcu. Lay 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 lay. Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2021 ile beraberiz ve oyuncu menajer kariyerimize devam ediyoruz. Hem oyuncu olarak harika işler yapıyoruz, hem menajer olarak mükemmel gidiyoruz şu ana kadar ve yine video serilerimize devam ediyoruz. Tabii ki videomuza geçmeden de bize destek olmak için ve gelecek videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Lige ilk 5 haftayı geride bıraktık. Giriş yapmıştık biliyorsunuz, çok güzel transferler yaptık. Şimdi onları da hatırlayacağız. 5 maçta 4 galibiyet bir beraberliğimiz var. Beşiktaş'ın arkasından 13 puana sahibiz. Rize ve Başakşehir'le beraber gol krallığında 5 maçta 8 golle yine Ebubekir Yoğurtcu var. Sezona fırtına gibi girdi. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde grubumuza bakalım. Inter'le ilk maçta 0-0 berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde Borussia Mönchengladbach ve Genk'te diğer rakiplerimiz. Onlarla da maçlarımızı vesaire oynayacağız. Hemen bir kadromuzu hatırlayalım. Taktiklere bakalım. Kimleri almıştık? Dünya yıldızı olarak bakın. Edgar Rajkovic. Kaleciyi aldık. 26 yaşında. Sol beke Emerson Palmeira'yı aldık. Yine birçoğunu beleş aldık. Bazılarını ucuza kaptık. Malang Sarr'ı aldık yine. 23 yaşındaki genç yıldızı. Samuel Umtiti'yi almıştık. Yani defans kale sağlama aldık. Orta sahaya Schelliger'ı aldık. Haber Schelliger'ı aldık. Ve çift yönlüye döndük. Schelliger'la beraber kanatlara Harvey Barnes ve Osman Dembele'yi transfer ettik. Kanatları da uçurduk. Onun dışında tabii Raphinha'yı saymıyorum. Raphinha'yı aldık. Beloili, Raphinha ve bakın Dimata. Genk'in kaliteli bir forveti Dimata. Fişek gibi Belçikalı. Ama Ebubekir Yoğurtcu varken biraz zor forma giyer gibi görünüyor. Kadromuz evlere şenlik. Bayağı bir iyi olduk. Gençlerle beraber harmanladığımız zaman çok sağlam bir takım çıkıyor ortaya. Maçlarımız var. Şampiyonlar Ligi maçlarımız var. Onun dışında lig maçlarımız var ama devre arasına doğru hızlı geçeceğim. Eğer grubu çıkabilirsem zaten Şampiyonlar Ligi ile devam ederiz. UEFA'ya düşersem UEFA, düşmesek de yine lig maçlarının önemli maçlarıyla devam ederiz ama devre arasına biraz seri bir şekilde geçelim ve devre arasında da belki takviyeler yaparız takımımıza.
Şampiyonlar Ligi'nde ilk iki maçımızda beraberliklerle ayrıldık. Golsüz eşitlikler, deplasmanda Gladbach çok üstünlük sağladık ama gol atamadık. Resmen istatistiklerde ezmiştik. İnşallah bugün artık bir golle tanışacağız. Çünkü iki maçta da gol atamadık. 0-0'lık beraberlikler Inter ve Borussia Mönchengladbach'a karşı. Burada da henüz gol sesi çıkmadı. Harvey Barnes. Gilberto gelsin oraya. Otavio'nun yerine Richie'yi deneyelim ve ikinci yarıya da bu şekilde başlayalım. Artık bir golle tanışalım. Burada da oldukça üstünüz. 11'e 3 şut. Ve Ebubekir Yoğurtcu Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golümüzü de attı. İlk galibiyetimizi de getirdi. Bravo sana Ebubekir Yoğurtcu. Ve Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımızı kazandık. Bir grup şekline bakalım. Grubumuzda diğer maç ne olmuş? Inter Gladbach'ı 3-2 yenmiş. Hemen şöyle kıta kupaları diyelim. Neredeyiz? İkinci sıradayız. 5 puanımız var. 1 galibiyet, 2 beraberliğimiz var. Mağlubiyetimiz yok. Inter 7 puanda, Gladbach 4 puanda. Gent bütün maçlarını kaybetmiş. En son olarak bize yenildi. Türk takımları var mı başka? Beşiktaş grubunda sonuncu sırada. Zaten herhalde sadece 2 tane Türk takım var. Evet, iyi. Avrupa'da da galibiyetle, puanla tanıştık. Yani puanla zaten tanışmıştık ama galibiyetle tanıştık ve bizi iki galibiyet daha gruptan çıkarmayı garantiler ama bir galibiyet de yetebilir. Bir galibiyet, bir beraberlik. Artık matematiksel hesaplara geçtik. Bu arada ligde Beşiktaş 27 puanda 9'da 9 yapmış. Biz 9'da 8 yaptık. Bu Beşiktaş maçı oynanır. Liderlik mücadelesi. Beraberlik ve galibiyette Beşiktaş devam edecek. Eğer ki biz yenersek Beşiktaş'ın önüne geçeceğiz ve onlara da ilk mağlubiyetlerini tattıracağız. İki namağlup takımız. Ankara 19 Mayıs Stadyumunda Eryaman'da, pardon 19 Mayıs'a alıştık be. Alışkanlık yapmıştı bizde ama Eryaman Stadyumunda beraberiz. Beşiktaş'ta İrfan Can Kahveci var orta sahada. Güzel transfer. Abdülkadir Ömür, Visca, Ljajic. Ljajic forvet mi oynuyor? Aboubakar yedek, ilginç. Fener'den de Tisserand'ı Gustavo'yu almışlar sol bekte. Bizim bu takımı yenmemiz lazım. Dorukhan sağ bekte. Yani orta saha oyuncularıyla bek oynuyorlar. Dembele, Harvey Barnes bu maçta şov yapmanız lazım derken Dembele'nin golü geldi. Barnes attı. Ben biliyorum abi, kanatları boşaltmışlar. Bize yol açmışlar. O yolu kullanmak lazım.
O yolu kullanmak lazım. Başka değişikliğe gerek var mı? Yok herhalde. Böyle devam edelim. Ebubekir Yoğurtcu da golünü attı. Çok ezici bir üstünlüğümüz var. 63'e 30, 64'e 36'ya kadar çıktı orta oynama. 23'e 7 şut, 8'e 2 kaleyi tutan. Bu arada ben anlatırken bir yerden gol atmaya <laughs> devam ediyoruz. Harvey Barnes ikinci golünü attı. Ritchie oyuna girdi. Samuel Ritchie golünü attı ve lider Beşiktaş'ı, namağlup Beşiktaş'ı 5-0 yenmeyi başarıyoruz. Giuseppe Meazza'da Şampiyonlar Ligi grubu liderliği için bir mücadele. Eğer yenersek Inter'i liderlikten edeceğiz, önüne geçmiş olacağız. Kaybedersek de Inter puan farkını açacak, bizimle puan farkını 5'e çıkaracak. Bu da onlar için çok ciddi bir avantaj son iki maçta. Evet, maça iyi başladık. Golümüz de Ebubekir Yoğurtçu'dan geldi. Hatta gollerimiz geldi ve ilk yarıyı 2-0 önde kapatıyoruz. Hemen Aster Vranckx gelsin. Harvey Barnes'in yerine ya da Barnes devam etsin. Risk almayalım. Böyle iyi başladık. İyi gidiyoruz. Devam edelim. Verschaeren, Dembele, Inter neye uğradığını şaşırıyor Giuseppe Meazza'da. Ebubekir Yoğurtcu hat-trick yaptı ve maçı 5-0 kazanıyoruz. Giuseppe Meazza'da tarih yazıyoruz. 5-0. Bravo çocuklar. Evet, tarihlerimiz 7 Mart'ı gösteriyor ve Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunda maçımıza çıkacağız. Atalanta'yla eşleştik. Bu arada ligde yine harika gidiyoruz. 29 maçta 26 galibiyet, 3 beraberlik, namağlup bir şekilde 81 puanla lideriz. Beşiktaş'ın 70 puanı var ve Fenerbahçe, Sivas'a, Galatasaray'a fark atmış durumdayız. Gol krallığına baktığımız zaman 28 maçta 33 golle zirvede Ebubekir Yoğurtcu var. Abdülkadir Ömür kanat oyuncusu arkamızdan geliyor gördüğünüz gibi. Asist krallığında da Beşiktaş'tan Ljajic var. Bizden Dembele, Harvey Barnes onu takip ediyor ki Deniz Türüç ve Omar El Abdellaoui de onar asisteler. En iyilerde yine bizim var. En çok maçın adamı da yine zirvede ben varım gördüğünüz gibi. Şampiyonlar Ligi'nde nasıl geldik? Skorlarımız neler? Onlara bakalım. Hiçbir kulvarda mağlubiyet almadık. Gladbach'la beraberliğimiz var. Genk'i yendik 1-0. Beşiktaş'ı 5-0, zaten o maçı izlemiştiniz. Sanırım oradan sonra Inter maçını da izlemiştik. 5-0'da Inter'i yenmiştim. Ondan sonra Kasımpaşa beraberliği var ligde. Fenerbahçe Gladbach galibiyetleri.
Onun dışında yine Gent galibiyeti. Gruptan namağlup lider çıktım. Şampiyonlar Ligi'nde, Türkiye Kupası'nda yine namağlup bir şekilde yoluma devam ediyorum. Ligde Galatasaray'ı yendim. Antep'le bir beraberliğim var. Onun dışında yine galibiyetlere devam ediyoruz. En son rotasyonlu bir kadroyla Beşiktaş'ı 1-0 yendik deplasmanda. Çünkü Atalanta maçına hazırlanıyorduk. Şimdi hemen normal kadroma geçeyim. Yaklaşık 8 tane yedek oyuncuyla oynadım bu maçtan önce. Çünkü hazırlık yapıyorduk. Şampiyonlar Ligi'ni istiyorum. Ankaragücü'nde Şampiyonlar Ligi'ni inşallah alırız. Çünkü büyük ihtimalle son senemiz olacak. Hem oyuncu hem menajer olarak Avrupa'nın yolunu tutmayı düşünüyorum. Tabii ki kupayı alırsam. Pasalic, Miranchuk gibi oyuncular var. Hücum hattında ama maça çok iyi başladık. Bunu skora da yansıtmayı başardık ve 2-0 öndeyiz. İlk yarıyı da bu skorla kapatıyoruz. Hemen Gilberto gelsin Kanada. Diğer mevkiler için bir değişikliğe gerek yok. İyi gidiyor şu ana kadar takımımız. Atalanta deplasmanında son dakikalara 2-1 önde gidiyoruz. Bir deplasman galibiyeti bizim için iyi olacak. İçeride de turu atlamaya çalışacağız. Kendi sahamızda turu atlamak istiyoruz yine. Aynı 11'ler iki takımdan da ileri uçlarda Ebubekir mi Verdi mi? Hangisi takımını sırtlayacak bakalım. Bu skor bize yarıyor. 0-0'lık skorla biz tur atlayacağız ama sanki işi tehlikeye mi attık? Gerçi deplasman golüyle yine avantaj bizde. 1-0 gerideyiz ama ikinciyi yemememiz lazım. Deplasman golüyle tur atlamak için aman Allah'ım. Hadi. Abi çok gevşek davrandık. Olmaz ya böyle. Abi 2-0. Miranchuk'un golleriyle attılar ya. Vallahi gevşek davrandım ya. Nasıl olsa rahatız diye takımı dinlendirmedim. Olmaz böyle ya. Osman Dembele'yi falan dinlendirmedim. İkinci yarıda oyundan çıkardık. Al. Allah'a gitti Şampiyonlar Ligi ya. Abi gevşemeyeceksin ya. Gevşersen böyle gelir takar giderler ya. Vidalarını sıkarlar böyle. Allah rahatız dedim, deplasmanda da puan almışız.
Of. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, biraz gerçekçi olmuş olur. En azından Şampiyonlar Ligi'ni Avrupa'da almaya çalışacağız. Ama gerçekten gıcık oldum. Yani kendi hatam, biraz gevşedim. Bunun da bedelini son 16 turunda elenerek ödedik maalesef. Türkiye Kupası yarı finalinde rakibimiz Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nin moral bozukluğunu atlatıp bu maça odaklandık. İnşallah buradan bir galibiyet çıkarırız ki bu maç için ligde de puan kaybettik. Kasımpaşa ile yine berabere kaldım. Rotasyon yaptım. Yani artık aslında benim rotasyonum kötü değil yani. Yedek kadrom da çok iyi ama puan kaybediyoruz. Enteresan bir şekilde. Harvey Barnes mı Dembele mi? Barnes'ı dinlendirelim. Şeleg'in yerine de Vranix gelsin ve böyle başlayalım ikinci araya. Maçta çok üstünüz, toplu oynamada üstünüz, şutlarda, pozisyonlarda üstünüz ama skoru almakta çok geciksek de neyse ki 64'ten sonra 3-0'a getirdik Galatasaray'a karşı. Goller, bu ara biraz gol sıkıntısı çekiyoruz. Gol atmakta biraz zorlanıyoruz açıkçası. Ama bizim çocuklar, üzdünüz be çocuklar. Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak kadroyu kurmuştuk biz ya. Ya Inter'li, Gladbach'lı gruptan namağlup çıkıp yani bu şekilde elenmek üzücü oldu ki deplasmanda galibiyeti almışken. Ligde de bu hafta herhalde Fenerbahçe ile oynayacağız. Bir Fenerbahçe'nin daha izleyelim. Ligde çok rahatız artık. Yani puan kaybına tahammülümüz var aslında. Ama yine de tabii ki maçlarımızı kazanmak istiyoruz. Yenilgiye tahammülümüz yok. Maça da iyi başladık. Fenerbahçe'ye karşı hatta çok çok iyi başladık ama inşallah golü yiyen taraf biz olmayız. Bir önceki maçın değişikliklerin aynısını uygulayacağım. Öyle görünüyor ofansif olarak ve yine faydasını gördük. Yine goller gelmeye başladı. Vranix oyuna girdikten sonra katkı sağlıyor. Ebubekir de nedense Vranix oyuna girdikten sonra gol atıyor hep. İlginç bir totem oldu bizim için ve 2-0 kazanıyoruz Şükrü Saracoğlu'nda. 3-0'ın rövanşında konuğumuz Galatasaray. Malang Sarr'ın çapraz bağları koptu. Maalesef o maçta da yenildik. Ligde de ilk mağlubiyetimizi kendi sahamızda Kayseri'ye karşı aldık. Kötü günler geçiriyoruz ama en azından hem kupa şampiyonluğu hem de ligi şampiyon bitirerek moral bulmak istiyoruz. Takımımız da çok yorgun.
Bu maçın altından kalkacaklardır ama çünkü 1-0 öndeyiz. İkinci yarıda 5 tane yemezler herhalde. Derken bir anda 4-5 tane yatacağız bu gidişte. 4-1 öndeyiz. Dembele, Barnes, Verschaeren, Kumbala gol olup yağıyoruz. Galatasaray'ı totalde 8-1 yenerek eliyoruz. Kupada finaldeyiz. Bakalım finaldeki rakibimiz kim? Hemen onu da görelim ve yolumuza devam edelim. Beşiktaş toplam skorlarda 3-1 yenmiş Erzurum ve kupadaki finalde rakibimiz. Ligde zaten rahatız. Tek bir mağlubiyet aldık. Kendi sahamızda onda Kayseri'ye demiştim biraz önce. Şampiyon zaten son iki maça şampiyon olarak çıkacağız. Bizim bir maçımız eksik olduğu halde kaç puan? 8 puan fark var. Bir maçımız eksik olduğu halde yani şampiyon olarak iki maçımızda oynayacağız ki Karagümrük ve Antalya maçları var. Antalya'da gördüğünüz gibi çok kötü gidiyor. Yani sezonun kötü takımlarından şu an için. Şampiyon Ankaragücü kupada da şampiyonluk istiyor ve Beşiktaş'ta Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşılaşıyoruz. Ligde iki maçta da yenmeyi başardığımız Beşiktaş'a 20 dakikada 2-0 öne geçiyoruz. 3-0 ilk yarıyı 3-0 önde bitiriyoruz. Artık yavaş yavaş kupaya doğru gidiyoruz. Ya Verschaeren bu maçın zevkini alsın. Otavio gelsin ve genç Connolly de bu maçın tadını alsın. Zaten maç bitti bizim için. Bu saatten sonra dönüş yok. Şampiyon Ankaragücü yazdırıyoruz ve maçı da 5-0 bitiriyoruz. Otavio sonradan oyuna girdi ve 2 gol attı ikinci yarıda oyuna giren genç Otavio. Evet, Ankaragücü'nün çehresini değiştirdik. Ali Efe Otavio 18 yaşında henüz şampiyonlukları gördü. Şöyle bir bakalım Ankaragücü'nde neler yaptık. Ankaragücü lig şampiyonuyuz yine, 2022-2023 sezonu şampiyonuyuz. Altın ayakkabı yine Ebubekir Yoğurtçu'nun. Ljajic yılın oyun kurucusu ve yılın oyuncusu Ebubekir Yoğurtcu. Damga vuruyor henüz 17 yaşında. Ligde tek mağlubiyet aldık. 103 puanla şampiyonuz. Beşiktaş'ın 11 puan önünde. Gördüğünüz gibi Kayseri'ye kendi sahamızda yenilmiştik. Gol kralı 37 maçta 47 golle Ebubekir Yoğurtcu, Abdülkadir Ömür arkamda. Çok iyi oldum ya. Mükemmel gidiyorum. Harvey Barnes, Osman Dembele asist krallıklarına iyiler. Yine en iyilerde ben varım. Richie var. Maçın adamında ben varım. Richie, Verschaeren hep bizim oyuncular zaten burada zirvedeler.
Müthiş bir sezon daha geçirdik ligde gördüğünüz gibi. Şampiyonlar Ligi üzücü oldu bizim için. Önümüzdeki sezon artık yeni bir maceraya atılacağız. Ebubekir Yoğurtçu da kendini kanıtladı ve oyuncu olarak hem menajer olarak ikisinde de kendimizi kanıtladık. Gördüğünüz gibi ligde de üst üste şampiyonluklar yaşadık. 2021 olduk, 2022 olduk, 2023 nerede? Ha, bu bizim ikinci sezonumuz mu? Yo. 2023 Mayıs'tayız. Biz başlarken 2019'da başlıyoruz. 20'de başlıyoruz. 20 sonu, 21 sonu, 22 sonu, 23. Ben 3 sezon geçirmiş olmam lazım burada ama ben mi yanlış hatırlıyorum yani 2023'teyiz. 13. Demek ki bu şampiyonluk henüz yansımadı çünkü bu benim emin olayım ya. 6. bölüm olacağına göre, değil mi? 6. bölüm olacağına göre ikişerden 3 sezon bitirmem lazım. Bir transfer dönemi, bir sezon bitişi. 3. sezonda da şampiyon olmayı başardık. O demek ki sonradan yansıyacak oraya. Şuradan görebiliriz. Menajer diyelim. Menajer başarılarına bakalım. Evet, 3. sezonumuzu bitirmişiz. Burada da görüldüğü üzere kupalardan da göreceğiz şimdi. Süper Lig şampiyonu, Süper Lig şampiyonu, TFF Süper Kupa şampiyonu, Süper Kupa şampiyonu ve şurada da gördüğümüz gibi Türkiye Kupası şampiyonu. Demek ki sezon sonundan sonra yansıyacak kupalarımız. Yani müthiş bir başarımız var. Beşiktaş 6-2 yemişiz. Rekor transfer ücreti alındı. Sturridge'i 76'ya sattık. Dembele'yi 42'ye aldık. Seyirci 33.000 seyirci ortalamasıyla Inter'e rekor kırdık. 4-3'lük Leipzig mağlubiyetimiz var. Önceki sezonlardan o. Rekor galibiyet serisi 18. Rekor sayıda yenilgisiz maç 56 maç yenilmeden geçirmişiz. Efsane bir Ankaragücü sezonu oldu. Ankaragücü'ne çok şey kattık. Oyunculara ve oyuncu istatistiklerine en son bakacağım ama tesislere bakın, 7. seviye taşıdık antrenmanları. Kulüp bölgesini geliştirdik. Yine yetenek avcılığını oldukça geliştirdik. Stat 20.000 miydi, 19.000 miydi? Şimdi tamamlandığı zaman 34.000 ama tamamlandığı zaman 44'ün falan üstüne bayağı bir çıkacak yani.
Stadı geliştirdik. Takım Ankaragücü'ne çok şey kattık. 3 sezon şampiyon yaptık. Dünya yıldızları var kadromuzda, şimdi inceleyeceğiz ama önce bir şuradan bir haberlere bakalım. Dünya genelinde Süper Lig altın ayakkabı. Dünyada yılın oyuncusu bu dönemde seçilmiyor gerçi ama belki biz de bunların içine girebilir miydik onu merak ettim. En iyi gençlik ama onu gördüm. Şöyle hatırlatayım size. Ayın gole ödüller. Bu herhalde aynen 19 yaş altı birinci sıradayım, en iyilerde zirvedeyim. Gördüğünüz gibi altın ayakkabıyı bir defa aldım. Kaç yaşındayım bakayım henüz. 17 yaşındayız. İkinci defa aldık mı ona bakacağım. İstatistiklere baktığımız zaman 55 maçta 75 golle Sergio Kun Agüero'nun önünde yine altın ayakkabıyı alıyoruz ve yine ikinci defa, henüz 17 yaşında ikinci defa altın ayakkabıyı alma zevki de yaşadık. Hatta ilk senemde de ikinci olmuştum. Yanılmıyorsam Cavani önümdeydi. Yine de yalan olmasa ama Cavani diye hatırlıyorum. Asistlerde bizden Osman Dembele 26 asist yapmış. 4. sırada dünya genelinde. Gol ve asistlerde başka bizden kimse görünüyor mu? İlk ona giren başka bizden kimse yok. Neyse ki zirvede bir tane oyuncumuz var. O da Ebubekir Yoğurtcu. Evet, kadromuza gelelim. Bir kadromuzu da inceleyelim. Çünkü son defa bakacağız. Yeni sezonda artık sürpriz olacak. Bakalım hangi takıma geçeceğim. Bekleyip göreceğiz. O da sürpriz olsun. Bir sonraki videomuzda görelim. Rajkovic harika bir kaleci kazandırdık takıma. 52 maçta 38'inde gol yememiş. 7.29 ortalama. Palmeira'yı kazandırdık. Emerson Palmeira 28 yaşında. Gayet iyi bir oyuncu. Samuel Umtiti burada. Yine 14 maç oynamış. Bir gol bir asisti katkısı var. Maraş Kumbala harika bir stoper. 23 yaşında henüz ama geleceği çok iyi. Aguilar 20 yaşında henüz. Kluivert Aguilar, o da geleceğin potansiyelli oyuncularından. Onun arkasında Adam Connolly var. Connolly'yi gittim takıma almaya çalışacağım. Yedekli olsa Adam Connolly alacağım bir iki oyuncudan bir tanesi. Onlardan bir diğeri Alefe Otavio. 39 maç ilk 11 oynamış. 3 sonradan 3 gol 5 asist 8.43 ortalama. O Alefe Otavio gerçekten iyi bir oyuncu. Potansiyeli de çok iyi. Belki onu da yanımıza çekebiliriz. Yedekler bile çok iyi. Bakın Di Marco gibi bir yedeğimiz var. <clears throat> 90 potansiyele sahip ve nitelikleri oldukça güzel.
Vitao var yedeklerde, yine 23 yaşında. Formunun zirvesine gelmiş <laughs> neredeyse ama fena değil. Parası güzel, satabilir. Osman Dembele gibi dünya yıldızımız var. Yine Dembele'nin istatistiğine bakalım. 42 maçta 26 asist, 14 gol. Yani 30 gole direkt katkı güzel. Harvey Barnes var yine 25 yaşında. Harika bir oyuncu. O 51 maçta 12 gol, 19 asistlik bir katkısı olmuş Harvey Barnes'ın da. Yine Schlager 25 yaşında orta sahadayla gelişecek bir oyuncu. 42 maçta 4 gol, 3 asist, 8'in üstünde ortalama çok iyi. Yani Verschaeren var. Verschaeren de harika bir oyuncu. Hala potansiyeli var. 42 maç 20 gol, 5 asist. Onun dışında bakabileceğimiz kim var? Vranix var. Aster Vranix yine gelişmeye devam edecek. Potansiyeli falan çok güzel. Nitelikleri de iyi. Az oynadı ama 4 gol 1 asistlik katkısı var. Yedeklerde bakın Sharpen gibi potansiyelli bir kaleci var, yine fena değil. Onun dışında Savic. Savic gerçi gidecek, transfer için anlaştık. Savic'in parası gelecek. Quintala var. Yine paraya çevirebilecekleri bir oyuncu. Potansiyeli de var ama kullanılır mı bilmiyorum. Oho var. Pardon, Dimata var ama Dimata 18-20 milyon falan bir paraya Galatasaray'a satıldı. O da transferi beklemedi. Quintala bakmıştık zaten. Ojo. Onun artık yükselişi devam ediyor. 11 milyon kullanırlar mı bilmiyorum. Malang Sarr var, asıl yatırım burada. Potansiyeli çok iyi, nitelikleri müthiş. Harika bir stoper. Çapraz bağlara kopmuştu ama düzeldiği zaman iyi olacak ve Rafinha da formunun zirvesinde ama o da değeri var. Yine faydalanılabilir bir oyuncu. Gördüğünüz gibi Gilberto yedekten de olsa 7 gol 7 asist katkısı var. Ortalaması güzel. Potansiyeli güzel bir oyuncu. Ankaragücü'ne harika şeyler kazandırdık. Luka Romero yine 18 yaşına geldi. Gördüğünüz gibi gelişimi devam ediyor. 92 potansiyel hala görünüyor. 6 gol 6 asist katkısı var. 12 gole katkısı var. 11 maç sadece ilk 11 oynamış. Toplamda 18 maç. Luka Romero da harika bir potansiyel. Ve son olarak Ebubekir Yoğurtçu'ya bakacağız ama Ebu Bekir'i yanımızda da götüreceğiz. Çünkü menajer, hoca ikisi bir arada olmalı. Evet, 55 maçta 75 gol, 13 asist, formunun zirvesinde ama daha iyisini ileride yapacağına inanıyorum. 78 overall'i gördü Ebubekir Yoğurtcu. 88 gole katkısı var 55 maçta. O da mükemmel. Fizik olarak efsane, zihinsel yine iyi. Bitiriciliği çok iyi oldu. Kontrolleri, pozisyon alma, hareketlenme.
Oldukça klas bir oyuncu. Potansiyeli hala çok yüksek Ebubekir Yoğurtcu. Bakalım hangi takıma gideceğiz? Kariyerimizde neler değişecek, neler olacak? 3 tane Süper Lig şampiyonu, 3 tane gol kralı, 2 tane yılın oyuncusu ödülü. Ebubekir Yoğurtcu başarıya doymuyor. Henüz 17 yaşında. Evet, videolarımızın bu serimiz güzel oldu. Hadi bakalım tahminlerinizi alalım. Sizce bir sonraki videoda hangi takıma gideceğim? Bakalım kimler doğru tahmin edebilecek. Kafamda bir iki takım var. Duruma göre onlara bakacağım. Serimiz devam edecek. Bence oldukça eğlenceli ve umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuz ve zevk alıyorsunuzdur. Videolarımızın devamını kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.